Seçimlere Türkiye genelinde beş yüz elli kadın milletvekili adayı ile giren Komünist Parti'nin Antalya Kadın Milletvekili adayları Antalya'da bir basın toplantısı düzenledi.
Şöyle ilerleyecek.
Kaleiçi Nazım Kültür Evi'nde düzenlenen basın toplantısında Komünist Parti Antalya birinci Sıra Milletvekili adayı Sevinç İlkuçan Sertbarut partinin seçim bildirgesini okudu. Ülkede gerici bir diktatörlük olduğunu, bunun halka kabul ettirilmek istendiğini dile getiren Sertbarut, biz bunu kabul ettirmeyiz dedi.
Gericiliğe bir daha yol vermeyecek tam ve ödünsüz destek istiyoruz. Bunun için boyun eğmeyenlerdensen bu yana gel. Gericiliği, din istismarını, dinle yönetilmeyi bitir, sıfırla.
Yeni düzenin tek bir adı olduğunu, onun da sosyalizm olduğunu ifade eden Sertbarut, böyle bir düzeni ise dünyada sadece komünistlerin kurabileceğine dikkat çekti. Sertbarut, gericiliği yenmiş, emperyalizmden kurtulmuş özgür bir ülkede, sosyalist bir düzende yaşanması için kavga vereceklerini söyledi.